Abi lütfen. Ya tuvaletin önünde çek.
Geç oğlum geç.
Sen de gel. Paşam. Şöyle yapıyoruz bak hep beraber. Şöyle dikiliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu olan tesisimizi hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Emeği geçen devlet büyüklerimize, spor kulübü başkanımıza, yönetici kardeşlerimize sağlık ve afiyetler nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Değerli belediye başkanı, başkan yardımcılarımız, siyasi partilerimizin ilçe başkanları ve ve güzide kulüplerinden olan bizim de çocukluğumuzun, gençliğinin, gençliğimizin geçtiği Tavşanlı Genç Yurdu Spor Kulübü'nün bugün adına ve yüzüncü yılına yakışan bu tesisin memleketimiz adına, Tavşanlı adına, Tavşanlı gençliği adına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Burada tabii yüzüncü yıl olması bu açılışın çok daha anlamlı olmasına sebep oluyor. Ee, nice yüzyıllara diyelim. Aynı Türkiye yüzyılı olduğu gibi inşallah bundan sonraki süreçte Tavşanlı Gençlik Spor Kulübü'nün benim zamanımdaki adıyla nice yüzyıllara olsun diyoruz. Gençlik Kulübü'nün yüz yılı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin inşallah.
Şey yapalım.